Sen bittin Mesut. Bittin ya, bu kadar. Geberteceğim oğlum seni. Sen var ya sen Mesut.
Ne diyor?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın Murat. Ne haber Ali?
Günaydın. İyidir abi, günaydın. Gel otur gel.
Mesut yok mu?
Daha gelmedi.
Hayırdır abi? Niye sordun?
Hiç öylesine.
Abi, acil bir şey varsa arayalım.
Yok yok yok, gerek yok. Birazdan düşer nasıl olsa.
Abi bir kahve alıp geliyorum sana, tamam mı? <laughs>
Günaydın Hüsnü abi.
Günaydın Aylin.
Abi senden bir şey rica edeceğim.
Neymiş?
Ya bu bizim yeğenin kreşten arkadaşı. Rica etsem de bir GBT. <laughs>